Onlar çalıştıkları için uykusuz kalanlar ve gündüz saatlerinde de gündüz yaşayanlar, yani herkesi gece uyuyor, sabahleyin 7'de 8'de kalkıyor, 9'da işe gidiyor, akşam 6'da işten çıkıyor sananlar var. Halbuki bazı insanlar ve nüfusun aslında hatırı sayılır bir bölümü gece çalıştığı için gece uyuyanlar uyuyabiliyor ve sabahları kalkabiliyorlar. Birileri ekmek yaptıkları için, birileri hastanelerde nöbet tuttukları için, polisler görev yaptıkları için, itfaiyeciler görev yaptıkları için birçok insan, akla hayale gelmedik insanla, hatta internet dünyasında da insanlar gece çalıştıkları için biz genelde sabah kalkıp güvenli bir şekilde, huzurlu bir şekilde işimize gidebiliyoruz, yemek yiyebiliyoruz. Bir takım hizmetler geceden hazırlandığı için çöpleri toplamak vesaire vesaire. Biz günü yaşayabiliyoruz ama genelde taksi şoförleri de dahil gece çalışan insanlara genelde küçümseyerek bakarız. Örneğin saat 11'de 12'de öğle saatlerine doğru hafifçe esneyen insan, ne oldu çocuk mu salladın sabaha kadar filan gibi küçümseyici, çirkin şeyler söyleriz. Bazı insanlar iki arada yaşarlar. Özellikle gece çalışanlar gündüz uykularında eksik, tatminsiz kalırlar ve dolayısıyla hep uyur gezer bir halleri de olur. Bu gece gece çalışanları da konu alacağız. Bir kamera, 3G kameramız çeşitli noktalarda ve orada bağlantı kuracağımız program ekibinden arkadaşlarımız var. İlk olarak hangi hastanede? Samatya Hastanesi. Niye Samatya Hastanesi'ni tercih ettik? İsmini beğendik herhalde. Peki. Ve Deniz mi orada? Deniz orada. Peki. Ay ne tatlı görünüyorsun. Evet. Deniz, uyudun mu dün gece?
Yok, uyumadım.
Bak işte bu Mehmet Ali Birand bağlantılarında hep Mehmet Ali Birand akıllı görünür.
Her zamanki gibi ben yine nöbet tuttum.
Bağlantıdaki tip biraz salak görünür muhabirler. 40 yılın haber muhabirleri. Niyedir o? Çünkü uplink oluyor ya, gidiyor geliyor. Burada da 3G biraz geç geliyor. Ondan sen salak gibi görünebilirsin şimdi. Ya ben sana anlıyorum, sen salak gibi suratıma bakıyorsun bir cevap vermeden. Ondan oluyor bu. Şimdi sen de bunu yaşıyorsun.
Kameraya bakıyorum diyelim.
Ha işte kameraya bakacaksın. 3G'de oluyor mu bu? Ha?
Oluyor mu?
Ha, canlı yayın arabası mı? 3G değil mi? Aa, en baba bağlantıyı kurmuşuz arabayla. Evet, peki. Evet Deniz.
Şu anda İstanbul Eğitim ve Araştırma Hastanesi Samatya'dayız. Yanımızda da gece çalışanlardan doktor ve hemşireler var. Onlara birkaç soru yönelteceğiz. Bakalım onlar da bizim gibi gönüllü uykusuzlardan mı yoksa zorunlu uykusuzlardan mı? Ben hemen dönüyorum. Merhabalar. Önce sizden başlayalım.
Merhabalar. Okan Bey, iyi programlar. Doktor Onur ben. Acil tıp asistanıyım 4. sene.
Başka da bir şey demeyeceğim.
Uykusuzluk sizi zorluyor mu diye ben soru sorayım isterseniz.
Aslında mesleğe başladığımız ilk dönemlerde zorlasa bile şimdi artık alıştık uykusuzluğa. Bizim için artık uykusuzluk bir problem olmaktan çıktı. Daha çok işimizin bir parçası oldu. O yüzden çok zorlanmıyoruz uykusuzluğa.
Peki günde kaç saat uyuyorsunuz?
Gündüz eve gittim mi nöbetten çıktıktan sonra bir 6-7 saat en az uyuyorum yani. Çünkü daha sonra tekrar bir nöbete gelme durumumuz oluyor.
Denizciğim, bir de tıp hekimlerinin tuttuğu nöbetleri sorar mısın lütfen?
O yüzden
Tıp hekimleri dehşetli nöbetler tutuyorlar. Yani kaç saat bir sorar mısın? Çünkü aslında uykusuzluğa en çok dayananlar onlar. Durmadan yani bir 24 saat mi tutuyorlar öyle bir şey, polisler gibi. Polisler gibi çok uzun nöbetleri var. Bir sorar mısın?
Nöbet saatleriniz ne kadar yani? Günde bir gün boyunca hiç uyumadığınız, bütün gün nöbette olduğunuz oluyor mu?
şimdi biz 24 saat üzerinden çalıştığımız için yani 24 saat açık bir klinikte çalıştığımız için shift usulü çalışıyoruz.
Ne diyor?
Ya 8-5 gündüz shifti oluyor ya da akşam 5 sabah 8 shift oluyor. Yani 9 ve 15 saatlik shiftlerde çalışıyoruz. O yüzden gündüz çalıştığımız günler ve gece çalıştığımız geceler nöbetlerimiz oluyor. Gece çalıştığımız nöbetten çıktıktan sonra eve gidip uyuyoruz tabii. Böyle iki shift şeklinde çalışıyoruz. İki vardiya şeklinde çalışıyoruz. 24 saat açık ve dikkati çok yüksek derecede olan bir mesleğimiz olduğu için shift usulü çalışmak daha faydalı oluyor. Ve bu sistemde de uyumamaya gayret gösteriyoruz.
Yani tam bir gün boyunca uykusuz kaldığınız olmuyor.
Hayır, 24 saatlik nöbetlerimiz yok. Ya 8-5, 9 saat ya da akşam 5 sabah 8, 15 saatlik vardiyalarımız oluyor.
Bu eskiden vardı 24 saatlik nöbetler.
Peki
Ha.
ben bir şey sormak istiyorum. Acaba gündüz tercihiniz olsaydı yine gece çalışmayı mı tercih ederdiniz yoksa...
Deniz, Deniz, Deniz! Bak Bengi Hanım da burada, bir tıp hekimi daha var burada.
Evet. Efendim?
Diyor ki acilciler için, yani acil hekimleri için bu shift usulü geçerli. Yoksa kat doktorları hastanelerde, servis doktorları 24 saat değil mi onlarınki? 24 saat nöbetleri de var. Onlar acili anlatmasınlar sadece.
Diyorlar ki normal kat nöbetleri bir gün boyunca sürebiliyormuş. Sadece acil nöbetleri shift usulüymüş sanırım. Onlardan bahsedelim isterseniz.
Yani biz kat nöbet tutmadığımız için hani acil servis kliniğin çalışma sistemi hakkında size bahsettim. Tabii kat nöbetleri 24 saat, devamında da süren bir 36 saate süre ilerleyebiliyor. Ama acil servis nöbetleri özellikle 24 saat tam dikkat gerektiren bir branş olduğu için biz shift usulü çalışıyoruz burada.
Peki. Hemşire hanıma da dönelim arzu edersen.
Evet. Tamam. Dönelim. Siz memnun musunuz gece uykusuz kalmaktan?
Merhaba.
<laughs>
Meslek hayatına başladığım ilk yıllarda biraz sıkıntı yaşadım. Ama gece sürekli çalışmaya devam ettiğimiz için gece çalışmaktan şu an için memnunum. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü gündüz uyumaya alışıyoruz. Gece sürekli yani istem dışı uykusuz kalınca herhangi bir problem yaşamıyoruz. O şekilde oluyor.
Yani alıştık diyorsunuz.
Aha, alıştık.
Tercih şansınız olsaydı peki benim dediğim gibi biraz önce gündüzü mü seçerdiniz yoksa gece uykusuzluğu tercih mi ederdiniz?
Gündüz her zaman için iyidir ama bizim meslek hayatımız, mesleğimizden dolayı o yüzden gecede çalışma zorunluluğumuz var.
Yani zorunluluktan diyorsunuz.
Yani bir nevi zorunluluktan, bir nevi de hani mesleğimizi sevdiğimiz için, severek yaptığımız için ve acilde 24 saat ayakta kalması gerektiği için o yüzden hani çalışma zorunluluğumuz da o şekilde oluyor.
Peki sizin için durum nedir?
Aynı şekilde işimizi özveriyle yapıyoruz.
Peki. Deniz, teşekkür ederiz. Tabii ki bu kutsal mesleğin temsilcisi doktor ve hemşirelerimiz mütevazı davranıyorlar.
Rica ederim.
Biz nasıl çalıştıklarını, ne kadar zorlu şartlarda çalıştıklarını biliyoruz. Bugün saçların hakikaten berbat. Daha önce programda göründüğü gibi değil. Ama işte bu söyleşinin üstesinden geldin.
Evet.
Teşekkür ederiz. Değerli hekimlerimize de başarılar diliyoruz.
Rica ederim.
İyi geceler. Şimdi ne yapsak acaba? Tekrar rejideyiz belgesellerle. Evet.
Erik Skjoldbjærg 1997'de Insomnia isimli bir film çektiğinde Norveç'te dikkat çekmiş ama dünyada hak ettiği ilgiyi görememişti. İlginç bir senaryosu vardı filminin. Bir dedektif güneşin 6 ay